Teşekkürler Türkiye! Mucize satıcınız Güven kardeşler, fazla kiloları def edici alet ve ürünler pazarlama, İthalat, ihracat, adi komandit limite Ç T İ olarak günün yirmi dört saati hizmetinizdeyim bayanlar.
Ay, yine mi sen?
Evet, yine ben. Her nerede ve ne şekil yaşatılıyorsanız e, ben oradayım. Acı var mı efendim?
Ne var? Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Ama siz birazdan benim sattığım mucize aleti görünce almak isteyeceksiniz. Bir dakikanızı istirham edeceğim.
Ay.
Ve inanın İsviçreli bilim adamlarının üç açılı diş fırçası ve kopya koyundan sonraki en büyük icadı. Zayıflama bisikleti. Bu bisikletle yüz kilometrede vermeniz gereken kiloları sadece ve sadece on kilometrede vereceksiniz.
Ay bildiğimiz zayıflama bisikleti işte.
Sizi temin ederim. Şiddetle yanılıyorsunuz sevgili manken adayı hanımefendi. Bu bisiklet görüntü itibariyle diğer bisikletle fiziki bir birliktelik arz edebilir. Fakat ruh olarak çok farklı bir yapı ihtiva eder.
Nasıl yani, anlayamıyorum.
Size bir sır vereyim mi?
Ne?
Aramızda kalacak ama. Söz. Söz. Ölümü görün bak. Akrep Nalan var ya, Akrep Nalan. İşte o Akrep Nalan bu bisiklete sadece üç gün bindi ve of aman Nalan oldu. Yani ikisi de aynı Nalan aslında.
Hadi be sen de atıyorsun.
Ay atmıyor. Ben bu benzerliği fark etmiştim zaten. İkisi de şarkı söylüyor.
Kapı açık, içeri girebilirsin Azimkar.
<laughs> Bravo yani Filiz Hanım. Benim geldiğimi nereden anladınız ki?
E kapı açıkken zili çalan iki kişiyi tanıyorum. Biri Galatasaraylı Hakan, diğeri de sensin Azimkar.
<laughs>
Ne istiyorsun?
Şey, Gürbüz Usta unutmaması gereken dosyaları unutmuş da ben onları almaya geldim.
Şu konsolun üstüne filan bakıver.
Sevgili hanımlar, bana inanmakta güçlük çekeceksiniz ama bu bisikletle sadece pedal çeviren değil, onun arkasında oturan bile kilo veriyor.
Yo.
Yok canım, daha neler.
Bakın küçük hanım, ben bu işi tam yedi kuşaktır yapıyorum. Benim rahmetli dedem Boşzade Halil İbrahim Efendi, insanların güvenini kaybetmektense kilolarımı kaybetmeyi tercih ederim dedi! Ve bu muhteşem bisikleti icat etti. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Peki bunun kullanımı kolay mı?
Bunu kullanmak çok basit. Bu aleti dünyanın en salak insanı bile rahatlıkla kullanabilir. Arzu ederseniz Azimkar Bey üzerinde bir bakalım. Azimkar Bey, rica etsem bize konu mankenliği yapar mısınız acaba?
Tabii, ne, ne yapacağım?
Çok kolay, otur. Şu pedalları görüyor musun? Ayaklarını üzerine koy. Çevir, çevir, çevir. Evet! Azimkar Bey şu anda tamı tamına üç kilo birden verdi. Gel. Arzu ederseniz test edelim ve onaylayalım. Bakın!
Azimkar Bey'in bu kadar kısa bir süre içerisinde bacakları nasıl incecik ve tığ gibi oldu. Görüyorsunuz değil mi?
Ay, görmeseydim daha iyi olurdu valla. Maymun bacağında bile bu kadar kıl yoktur.
Pantolonunu mahvettim ama merak etme, ben sana kendi pantolonumu daha ucuza satarım. Hanımefendiler! Gördünüz. Azimkar Bey, arzu ederseniz bu zeka açıcı bisikletlerden size de bir tane pazarlayabilirim yani.
Zeka açıcı mı?
Aha.
Şimdi bu bisikletler zeka da mı açıyor?
Tabii ki. Bisikletin üzerinde gidermiş gibi yaparken eğer kitap okursanız zekanızda belirli bir açılma oluyor. <laughs> Hanımlar, bu muhteşem aleti almaya karar verdiniz değil mi?
Ay kusura bakmayın, çok isterdik ama biz bunu alamayız.
Niye?
Evet, çünkü bizim hiç paramız yok.
Aramızda paranın lafı mı olur? Güven kardeşler dahili ve harici. Mamuller pazarlama, adi komandit, ticaret, L T D, Ş T İ olarak size bir önerim var. Siz ilk peşinatı verin, hallederiz.
Bizim değil peşinat, yazı tura atacak bile paramız yok.
Ya. Eh, ne yapalım? Aşağı. Ben gideyim bari. Bakalım bu bisiklete hangi kilolu ve talihli hanım alıp iki günde manken olacak. Keşke siz alsaydınız be. Ben de el alem yerine podyumlarda sizi manken olarak seyretseydim be.
Ben bakarım. Buyurun.
İyi günler. Ben nikah şekerlerine bir parasını bırakmak için uğramıştım.
<laughs> İyi de burası nikah salonu değil ki. <laughs> Evet burası.
E, Zerafet Hanım'ın evi değil mi burası? Tamam o zaman fazla vaktim yok. Siz bu zarfı kendisine verirsiniz. İyi günler.
Peki, tamam. Filiz Hanım, bu para Zerafet Hanım'ınmış. Nikah memuru getirdi. Ben gideyim, usta bekler.
Ben de kaçayım bari. Ne yalan söyleyeyim, vallahi sizin için çok üzülüyorum be. Eğer bu bisikleti alsaydınız ben iki gün içinde size şişmanlatıcı haplar satardım.
E, durun bir dakika.
Bana mı söylediniz?
E, evet, e, kaç paraydı bu bisiklet?
Aa olur mu Filiz, o annemin parası.
Canım ne fark eder? Farz et ki borç aldık, sonra öderiz.
Ay nasıl ödeyeceğiz, biz çalışmıyoruz ki.
E, iyi ya işte, biz de çalışırız. Ne yaparız biliyor musun? Biz de bir nikah şekeri işi buluruz. Ondan sonra e, aldığımız borçları annemize öderiz.
Tamam, böyle olur. <laughs>
Görebildiğim kadarıyla elinizde bulunan on milyon iki yüz elli bin lira ilk peşinat için ziyadesiyle yeterli.
on milyon iki yüz elli bin lira mı?
Hı hı.
Nereden biliyorsun sen o kadar para olduğunu?
Filiz Hanım, ben parayı kalınlığından tanırım. Her neyse. Buyurun bisikletinizi güle güle zayıflayın. Güle güle, güle güle. Yalnız ufak bir ayrıntı. Şu öksüz ve yetim senetçikleri imzalayıp onları da bir sevindirsek.
Ha, imzala imzala.
Pek hoş olacak. Kalem buyurun. Eğer bisikletten yana bir şikayetiniz olursa hiç çekinmeden günün yirmi dört saate beni arayabilirsiniz.